Tarih boyunca insanlık zor zamanlarda bir kurtarıcıya duyduğu özlemle şekillendi. Zulmün arttığı, adaletin gölgede kaldığı, kalplerin umutsuzlukla karardığı her çağda insanlar bir kurtuluş bekledi. İslam geleneğinde bu beklenen figür Mehdi adını taşır. Arapça kökenli bu kelime hidayete erdirilmiş, doğru yola yönlendirilmiş kişi anlamına gelir. Mehdi inancı doğrudan Kur'an-ı Kerim'de yer almasa da özellikle Sünni ve Şii hadis kaynaklarında oldukça güçlü bir şekilde işlenmiştir. Nitekim Ebu Davud'un Sünen'inde Peygamber Hazreti Muhammed'in "Mehdi benim evladımdandır. Alnı geniş, burnu çıkıktır. Yeryüzünü daha önce zulümle dolduğu gibi adaletle dolduracaktır" buyurduğu rivayet edilir. Bu ifade sadece onun fiziksel özelliklerini değil, aynı zamanda yükleneceği misyonu da ortaya koyar. İslami inançlara göre Mehdi, kıyamet öncesi dönemde özellikle sosyal ve ahlaki çöküşün derinleştiği bir çağda ortaya çıkacaktır. Hadislerde onun gelişiyle birlikte dünyanın dört bir yanında savaşların ve fitnelerin hüküm süreceği, insanların dini değerlerden uzaklaşacağı, adaletin terk edileceği ve zulmün sıradanlaşacağı bildirilmektedir. Bu durum aslında yalnızca tarihsel bir tahmin değil, aynı zamanda insan psikolojisinin ve toplumsal değişimlerin bir yansımasıdır. Her büyük medeniyet çöküşe sürüklendiğinde toplumlar içinde bir yeniden doğuş beklentisi şekillenir. Mehdi de bu bağlamda Müslüman toplumların tarihsel bilinç altında adaleti ve düzeni yeniden getirecek ilahi bir temsilci olarak yerini alır. Sünni mezhebine göre Mehdi Peygamber Hazreti Muhammed'in torunlarından Hazreti Hasan veya Hazreti Hüseyin'in soyundan gelir ve insanlık için bir dönüm noktası olan karanlık bir çağda ortaya çıkar. İslam alimi İbn Kesir, Kıyamet Alametleri adlı eserinde Mehdi'nin çıkışından önce yaşanacak sosyal ve siyasi çalkantılardan, doğudan siyah bayraklı orduların çıkışından, Şam ve Irak civarındaki büyük fitnelerden söz eder. Ayrıca Fırat Nehri'nin altından bir altın dağının çıkacağı ve bu hazine için insanlar arasında büyük savaşlar yaşanacağı da hadislerde zikredilmiştir. Bu rivayetler hem sembolik hem de tarihsel anlamlar içerebilir. Fırat'ın altından çıkan altın, günümüzde de yaşanan su ve enerji savaşlarının, çıkar çatışmalarının habercisi olabilir. Şii mezhebine göre ise Mehdi sadece bir lider değil, 12 imam inancında yer alan son imam olan Muhammed bin Hasan el-Mehdi'dir. Miladi 868 yılında doğduğuna inanılan bu imamın küçük yaşta Allah'ın takdiriyle gayb dönemine girdiği ve zamanı geldiğinde yeniden zuhur edeceği kabul edilir. Şii dünyasında Mehdi sadece gelecekte çıkacak bir kurtarıcı değil, aynı zamanda şu anda da yaşayan ve insanları gözeten bir manevi güç olarak kabul edilir.
Bu anlayış özellikle tarih boyunca baskı ve zulme uğrayan Şii toplulukların ruhunda Mehdi'yi adaletin simgesi, ilahi direnişin lideri haline getirmiştir. Hazreti Mehdi'nin en çarpıcı yönlerinden biri, onun Hazreti İsa ile birlikte hareket edecek olmasıdır. Hadislerde Mehdi'nin namaz kıldırdığı sırada Hazreti İsa'nın gökten ineceği ve ona imam sen ol diyerek arkasında namaz kılacağı aktarılır. Bu sahne sadece İslam ümmetinin birliği açısından değil, aynı zamanda insanlık için evrensel bir barış çağrısı olarak yorumlanabilir. Zira Hazreti İsa'nın gelişi hem Hristiyanlar hem Müslümanlar tarafından beklenen bir olaydır. Bu noktada Mehdi, farklı inançların birleşmesinde rol oynayan sembolik bir köprü haline gelir. Fakat şu gerçeği unutmamak gerekir. Mehdi'yi beklemek sadece gökten gelecek bir kurtarıcıyı seyretmek değildir. Hadislerde bildirilen her kim ki bir zalime karşı sessiz kalırsa Mehdi'nin davasına ihanet etmiş olur. Mealindeki uyarılar bu bekleyişin ahlaki bir sorumluluk taşıdığını gösterir. Mehdi elbet gelecektir ama biz ona layık mıyız? Eğer adalet istemiyorsak, zalime karşı susuyorsak, kalplerimizde merhamet solmuşsa, Mehdi gelse bile biz onu tanıyabilir miyiz? Belki de Mehdi'yi beklemek, kendi içimizdeki kötülüklerle mücadele etmeye, hakikate yönelmeye ve toplumsal adaleti savunmaya başlamaktır. Mehdi'nin gelişi sadece bir tarihi olay değil, insanlığın vicdanının yeniden ayağa kalkmasıdır. Eğer bu derin anlatım seni düşündürdüyse ve tarihin bu gizemli figürü hakkında daha fazlasını merak ediyorsan, kanalımıza abone olmayı unutma. Çünkü ilerleyen videolarda Mehdi'nin karşısına çıkacak olan Deccal'in kim olduğunu, Hazreti İsa'nın yeryüzüne dönüşünün nasıl gerçekleşeceğini ve kıyametin büyük alametlerini tüm ayrıntılarıyla işleyeceğiz. Diğer videolarımıza da göz atmayı unutma. Çünkü bu kanal sadece bilgi vermiyor. Seni hakikatin izinde bir yolculuğa davet ediyor. Şimdi abone ol, zil simgesine tıkla ve bu derinlikli keşfin bir parçası olmaya sen de başla.